Selam arkadaşlar. AYT limit yayınları limit konusuyla ilgili 4. soruyla karşınızdayım. Soru şu şekilde: fx fonksiyonu x küçük eşit eksi 1 için x artı 4 olarak tanımlı, x büyük eksi 1 için 3x eksi 2 şeklinde tanımlı fx parçalı fonksiyonu olduğuna göre limit x eksi 1'e sağdan yaklaşırken fx fonksiyonu artı 2 çarpı limit x eksi 1'e soldan giderken limit fx ifadesi değeri kaçtır? Arkadaşlar, burada eksi 1'e sağdan demek x eksi 1'den büyük değerler için. O da hangisi oluyor arkadaşlar? Alttaki ifade 3x eksi 2 fonksiyonu. Burada x yerine eksi 1 yazarsak 3 çarpı eksi 1 eksi 2'den eksi 5 yapar. Artı şu ifade 2 çarpı limit x eksi 1'e soldan. Yani eksi 1'e eşit eksi 1'den küçük değerler için de x artı 4. Burada x artı 4'te x yerine eksi 1 yazarsak eksi 1 artı 4 3 yapar. Bir de 2 ile çarpar 2 çarpı 3. İfade ne oldu? Eksi 5 artı 6. Yani arkadaşlar şu kısmı eksi 5 bulduk. Şurayı 6 bulduk. Eksi 5 ile 6'nın toplamı 1 yapar. Cevap C şıkkı. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.